Her insan, hayatının bir döneminde varoluş amacını ve içinde yaşadığı düzeni bir şekilde sorgular, sorgulamıştır. Kum Saatindeki Evren kitabı, hayat birikimim ve içimde keşfettiğim farklı bir evrenin ortak bir eseri olarak doğdu. İçindeki tüm anlatımlar tamamen özgündür. Bilinen hiçbir anlatımın, öğretinin tekrarı değildir. Bu yüzden kendi başına bir varoluş manifestosu niteliğindedir. Kum Saatindeki Evren, yeni bir doktrin ve paradigma kitabıdır. Yaratıcı, ruh, varlığın amacı, uzay zamanın dokusu, dünyanın fiziksel gerçekliği ve küresel sosyal düzenin çürümüş yapısını ve amacını farklı bir dilden yeniden tarif eden bir kitaptır. Kitabın odak noktası insandır. İnsan önce kendini keşfetmeli ve kendini bilmelidir. Çünkü mutlak gerçeğe giden yol yine kendi içinden geçer. Doğarken yalnızdın, öldüğünde de bu gerçek değişmeyecek. Hayat bu iki kapı arasında geçen bir yolculuktur. Çoğumuz bu gerçeği unutarak yaşarız, o son an gelene kadar da hatırlamayız. Bu yönüyle kitap, insana kendini hatırlatmak için yazılmış bir hatırlatma notudur.